Hey.
Gülücük ne yapıyorsun? Ayağını sokacaksın neredeyse ağzıma. Hanımcık otur birazcık. Bak bana, ben senin gibi böyle ayağını kafama koyuyor muyum?
Ama bizim oyunumuzdu bu. Ben ayağımı havalara doğru uzatarak oynamayı çok severim.
Tamam, seversin. Ama git bak şimdi evine git. Duvara yat böyle yat, tamam mı?
Tamam.
Minderi koy duvara, duvar iz yapma da yoksa anne seni hırpalar. Sonra onu böyle yap, öyle ayağını uzat. Bir de hanımcık oturmalısın. Otobüslere geçen adama ne yapmışsın? Oturacağım diye adamın kafasını kırmışsın.
Ama adam ayaklarımı tutmaya çalıştı. Benim ayağımı bastı. Ben de onun kafasını ısırdım.
Gülücük sen böyle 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 yaparsan adam tabii gelir böyle ayağına basar.
Basmasın o kocaman amca neden benimle uğraşıyor?
Uğraşmıyor Gülücük. Sen böyle ayağını lay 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 yapa yapa zannetmiş bunun ayağı başka yerdedir ya da görmemiştir. Basmıştır yanlışlıkla. Sen de benim geçen gün kafamın üstüne çıktın. Ben bir şey dedim mi?
Dedin. Kafamın üstüne çıktın diye bana kızdın sen de.
Ne dedim?
Zaten herkes beni kızıyor. Hiç kimse beni sevmez mi ki? <laughs> Ağlamam geçti, bu kadar ağlayacağım. Şimdi güleceğim. <laughs> Güleceğim, tamam mı?
Tamam gül. Ama sakın bir gülerken benim kafamda yeme.
Tamam. Zaten ben şimdi arkadaşlarımla birlikte kaydıraktan tavuk kaydırmacı oynamaya gideceğim.
Tavuk kaydırmaca ne anlatır mısın?
Bizim parkta bir tane tavuk var. Biz onu salıncakta sallıyoruz. Kaydıraktan kaydırıyoruz. O da oynuyor bizimle.
Gülüm sen ne yaptığının farkında mısın? Küçücük hayvana eziyet ediyorsunuz.
Hiçbir şey yapmıyorum. Ben onlarla onu oynuyorum, oynuyorum.
Ama kaydıraktan kaydırıyorsun ya, o onu sevmez.
Seviyor, çok seviyor, eğleniyor, gülüyor, gıdık gıdık yapıyor.
O korktuğu için diyor olabilir mi gülücük? Boş yere gıdak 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 demez o.
He, korktu mu?
Evet gülücük, bir daha yapmıyorsun hayvanlara eziyet.
Tamam, yapmam. Ben de korktum şimdi.
Tamam, küçücük hayvana eziyet ediyorsun ya. Nasıl iş bu gülücük?
Ya tamam, ben seviyorum onu. Yapmayacağım bir daha. Hiç hayvanları hiç öyle kızmam. Severim.
Tamam, arkadaşlarına söyle. Onlar da seninle iyi geçirsin. Geçen gün bir tane arkadaş senin kafana tavayla vurmuş. Hala izi var şurada.
Evet, ben de onu tencerelerle vurdum.
Gülücük sen ne yaptın? Tencere kaç tane tencere?
3.
3 tencere.
<laughs> Ama şakacıktan.
Şakacıktan vuruyorsun ama böyle dan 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 diye vuruyorsun. Can acımaz mı? Senin de acıdı evet ama o sana şakasına vurdu. Ben gördüm orada. Yavaşça vurdu.
Çizgi filmdeki der kedi vuruyordu, hiçbir şey olmuyordu.
O çizgi film olabilir mi? Animasyon, karikatür olabilir mi onlar canım?
Olabilir.
Olabilirse niye böyle diyorsun? He yaramaz gülücük he.
<laughs> Yamaz gülücük. Hey.